Peki, üçüncü soruya geliyoruz Mustafa'cığım. elli bin liralık sorun. Bir jokerin gitti. Altı jokerin var. Harika abi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Eyvallah. Eyvallah hocam ya.
Soruyu görelim. Görseldeki cekette bulunan desenin adı nedir? Görselimiz orada.
Özür diliyorum.
Stüdyomuzu tanıyalım. Görelim şıkları. Kaz ayağı, kırk ayak, ördek ayağı, tavuk ayağı.
Ben kareli diyecektim direkt. Bunlar ne abi? Bunlar kaz ayak, kırk ayak, ördek ayağı, tavuk ayağı, kaz ayak, kırk ayak. Abi şuradaki o siyah deseni mi söyleyeceğim?
otuz saniye. Beyazı da söyleyebilirsin. İkisi de aynı zaten. Teki siyah, teki beyaz. Evet.
Abi tavuk ayağı, tavuk ayağı. Yok olmadı. Vallahi olmadı. Abi ilk soruda da
Jokerlerim var. Altı jokerim var.
ördek ayağı. Hadi.
Ama hayata dair bilgiler. on beş saniyen, on üç.
Tamam bir dakika tamam. Yok.
Jokerim var.
Ben jokere bastığım zaman bir tanesi siliniyor rastgele.
Evet, evet. Evet, beş saniye kala.
Ne fark eder ki dördünü de birbirine tuttu. Yani şeyi düşünemiyorum ki zaten. Yani kaz ayağının şeklini kırk, kırk ayak değil. Tamam onu anladık. Az bir dakika. Ördek ayağı, ördek. Ördeğin ayağı neydi? Ne siyah?
Bakalım silelim bir tane, onun üzerine konuş.
Silin hocam, silin. Kırk ayağı silersin. Tabii kırk ayağı sil. Ah! Vallahi helal olsun. Yapayım zekam. Çok güzel. Vallahi çok güzel.
Ha, çok iyisin. Süren gidiyor. Dur, jokere bas, jokere bas.
Ya hocam bir tane daha, bir tane. Mütabık.
Ulan beni de panik ettirdin en sonunda. Allah senin canın. Arkadaş ikinci bölümde iç şeyden çıktım, Şirazi'den kaydım ya.
Bir dakika şimdi. Cevap verdikten sonra iki saniyede bitecek mi? Yok, on saniyede alacağım.
on saniye ekleniyor.
Tamam.
Evet. Silelim bir tane daha.
Atacağım ondan sonrasını. Ya da sil. Atmıyorum. Atmıyorum. Bir daha yok.
on iki saniye, on bir saniye.
Kaz ayağı, ördek ayağı. Oha. Yani kaz ayağı, ördek ayağı. Abi ikisi de aynı cins ya.
Bas jokere bas.
Aynı cins abi. Ben ona şekil olarak bakmak zorundayım. Kaz ayağıyla ördek ayağını ben kafamda canlandırıyorum.
Evet, kaz ayağı mı, ördek ayağı mı?
Ben cevap vereyim.
Ver.
Ördek ayağı. Hayır, jokere bastım zaten kaz ayağını.
Şu anda sen ne kazandın, ne oldu, ne yaşadın? Benim için bilgim yok yani. Şu anda neredeyiz? Sen bir, bir bana bir anlat bakalım ne oldu? Kaç joker kullandın, neredesin?
Hocam dört joker gitti, üç jokerim kaldı. Daha yarışmaya başlamadık bile. Üçüncü soru, dördüncü sorudayız.
Hiç evde oturduğun zaman Zeki Müren kirpiği, kaz ayağı, mesela lizöz bilir misin?
Ne? Ne?
Lizöz, lizöz.
Hayır, hayır, hayır.
Ya lohusa kadınların çocukları erkek olursa mavi, kız olursa pembe yapılır. Lizöz diye pelerin vardır evde.
Yok hocam ben fritözü bile iki sene önce öğrendim. İçine şey koyup pişiriyor musun sen?
Yok yok hocam yok yok. Bende yok öyle şeyler.
Peki. Çok az günlük bir soruydu gerçekten de.
Genel kültür bende yok.
Dört jokerin gitti.
Evet.
Üç jokerin var. elli bin liradasın. Üç milyona gidiyoruz. Yüz bin liralık sorumuz gelsin bakalım. Ben armudu dişledim, sapını gümüşledim. Sevdiğimin ismini mendilime işledim. Sözleri hangi türkümüze aittir?
Ya bu türkü değil mi?
Türkü.
Ben armudu.
Görelim bakalım şıkları.
Türküyü de bilmezsek size de çok ayıp olur ya. Bir dakika.
Estağfurullah oğlum.
Ben armudu dişledim, sapını gümüş.
Şıkları görelim.
Hayır hayır. Ben soruyu demin okudunuz.
Ha, okey, tamam.
Ben daha şey yapamadım soruyu.
Tamam, peki.
Sevdiğimin ismini, mendilimin sözleri hangi türkümüze mi? Türkünün ismini mi bileceğim?
Sen şıkları ben söylemeden önce cevabı bulmaya mı çalışıyorsun?
Hayır.
Ben sana öyle geldi bana.
Hayır hayır güzel hocam. Türkünün ismi ben...
Bravo yani.
Bana deseniz ki bir tane türkü ismi söyle onu da bilmem ki.
Sen.
Rastgele bir türkü ismi.
Gemilerde talim var.
İsmi o mu? Hayır öyle başlıyor da ismi o mu yani? Onun ismi o mu?
Yarışmacımız etrafını yaka yaka ilerliyor. <laughs> Sayın seyirciler beni de yaktı bitirdi.
Estağfurullah ya.
Abi cevabı sen buldun gibi zaten buldun.
Neyse bulacağız bulacağız.
Hadi bakalım şıkları görelim.
Dişle alakalı bir şeydir kesin.
Dere geliyor dere.
O değil dere.
Kızılcıklar oldu mu? Bahçe duvarından açtım. Yarım hava çalsana. kırk saniyen başladı.
Dur dur. Dere geliyor dele yareler ya. O değil. Bir de ben türkü bilmiyorum diyorum bak. Kızılcıklar oldu mu seleler oldu mu vay, ay, oldu mu vay. Bahçe duvarından açtım. Yok yok. O zaman bir tek yarım hava çalsa ama üçü birden gider yemin ederim dur. Ben armudu dişledim sapını sevgilimin ismini mendil.
on beş saniye.
Bir dakika. Sevgilimin ismini mendilime işledim.
Bana kızıyor. Bir dakika.
Ben
Bir dakika. Bravo. Bravo. Bütün türküleri de biliyor musun hepsini?
bahçe duvarından açtım. Biliyorum tabii. Ben bu Anadolu'nun, ben bu ülkenin çocuğuyum. Herhalde bileceğim.
Abi,
Sonradan rockçı oldum da yani.
şöyle mi aradın ee, türküyü? Yani bahçe duvarından açtım ben armudu dişledim.
Hayır bütün... Hayır hayır.
Öyle mi aradın?
Cevaplardaki bütün türküleri söyleyebiliyorum. Ben armudu dişledim. O türküyü bilmiyorum. Öyle bir türkü.
O türkü bunlardan bir tanesinin içinde bir söz.
Tamam ama şöyle mesela.
Hangisinin için? Soru da zaten o. Ne konuşuyoruz biz ya?
Şimdi hayır hayır şöyle hayır şeyden yakalamaya çalışıyorum.
Zaten bu.
Dere geliyor dere. Değil mi?
Oturuyor mu oraya mesela?
Kalkıp ben armudu dişledim, safını gümüş. Oho! <laughs> Tamam tamam. Ha sen şey yap, Joker'i kullandık biz. Sil bir tanesini. Dere geliyor, ben armudu dişledim, sapını gümüşledim.
Hangisini silsin söyle.
Onu ben mi söylüyorum?
Söyle hadi ya.
Silebiliyorsa silsin, dere geliyor de. Çünkü oraya gidiyorum ben, bakayım silebiliyor. <laughs> Silebiliyorsa onu silsin bakayım. Abi odur ama. O sayısalcı kafası odur. Silsin onu o zaman. Madem ben seçiyorum sil. Dere geliyor dereyi sil.
Eğer bu yarışmacıyı bana Oktay Kaynarca göndermediyse, bak yemin ediyorum beni bitirmek için gönderdi.
Sil sil. Şimdi beyazın lafını yemeyelim. Dere geliyor dereyi siliyoruz hadi. Hayır siz dediniz ama hangisini istiyorsa onu silsin. Onu silmesi lazım.
Ya bu, bu sistemle ilgili bir şey. Hangisini sileceğini ben de bilmiyorum. Ben gönlümden geçeni sordum.
Tamam silsin. Dere geliyor dereyi silsin.
<laughs>
Hayır dediniz ya şimdi. Beyazın, beyaz yani koskoca Beyazıt Öztürk.
Tamam.
Dere, siz dediniz ki hangisi?
Sildi.
Ha tamam. Ulan bir de çıkmıyormuş var ya öyle kalıyormuşuz. Yok canım.
<laughs> on saniye.
Evet, hayır ona basmıyorum. Dere geliyor dere. Mutabıkız.
Mutabıkız. Dere geliyor dere.
İnşallah mutabıkız.
Abi ne uğraştın, harikasın ya. Tamam, okey.
Doğru mu?
Bakacağız. Bir dakika, açmayın.
Ha. <laughs> Nasıl açmayın?
Açmayın, bakacağız. Söyleyeceğiz abi bu türküleri. Bakacağız şimdi. Senle bakalım.
Tamam söyleyelim.
Kızılcıklar oldu mu selelere do... Bak şimdi uyuyor mu?
Hadi canım ya, ben armudu dişledim, sapını gümüşledim, sevdiğimin is...
Ben armudu dişledim, sapını gümüşledim ey.
Yok ya öyle yok. Sevdiğimin ismine mendilimi iş.
Ismini.
Yok yok. Yarım hava çalsana. O zaten Roma.
Yarım hava çalsana.
Roman havası.
Ben armudu dişledim, sapını gümüşledim. Dere geliyor dere, ya lelel ya lelel.
Hayda.
Ben armudu dişledim, ya lelel ya lelel. Hangisi daha çok uyuyor?
Dere geliyor dere ya. Yaleler yaleler. Yok. Hayda. Gitti ya. Vallahi gitti.
Ya.
Ama onu... Yok canım ya. Benim... Ama benim dediğimi silmedi. Dere geliyor dereyi sil dedim.
Kendi içinde bir kaosa, kendi doğru söylediği şeyi de şu anda yanlış.
Silmedi onu.
Bakalım cevabı görelim.
Abi.
Tamam görelim.
Çok üzülürüm ya. Der.
Bravo.
Der. Senin Allah'ına kurban. Çok iyi ya. Dere geliyor dere yarede. Ben armudu dişledim. Sap tabii ya.
Hep beraber. Ben armudu dişledim, sapını gümüşledim ey.
Dişledim.
Sevdiğimin ismini
Sevdiğimin ismini mendilime işledim.
mendili eline.
Mendili. Mendili verdim beyler. Ben bayağı biliyormuşum. Çok güzel.
Bravo! Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
yüz bin liradayız ve
Eyvallah.